Merhaba arkadaşlar, YÖS Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün size en çok sorulan problemler ne zaman bitmeli veya problemleri bizim dershane veya gittiğiniz kurs yeri işlemiyor, sona bırakıyor, sizce doğru mu gibi e, sorular geliyor. Arkadaşlar problemler önemli, kritik bir zamandayız. Yani vakalar iyileşir. Eğer sınav Nisan'da Mayıs'taki normal olması gereken tarihlerde yapılırsa Mat ikiyi yetiştirirken bu kolay bir yetişme olmuyor Mat ikiyi. Aynı zamanda problemler sanki boşta kalıyor. Bir ayda halledilecekmiş gibi düşünülebiliyor. O yüzden problemler, hatta bazı dershaneler ya da bazı online ders verenler, birebir ders anlatanlar birçoğu dediği şey şu: problemler çok fazla çıkmıyor. Her üniversite sormuyor ya da zor sormuyor. Her soru tipini görmek zorunda değilsin gibi cümlelerle sizi avutuyorlar. Ben açıkçası hani herkes yanlış mı söylüyor, bir tek siz mi doğru söylüyorsunuz cümlesini duyacağımı bildiğim için ve bunu söyleyenlerin de videoyu beğenmeyeceğini bildiğim için ve eleştiri yapacağı için örnek göstermek istiyorum. Burada örnekleri isterseniz arttırabilirim ama sadece şu an birkaç örnekle size bunu ispatlayalım. Örnek veriyorum, ilk konu sayı problemleri. Hani birinci konusu var grafikle ilgili ama asıl bilmemiz gereken sayı problemlerine gelirseniz bakın Harran iki bin on dokuz, iki bin yirmi de var elimizde problemlerle ilgili. İsterseniz onları da gösteririm. Az değil sayısı. Ama ben şu an hani kitabın içinden çıkmış soru diye koyduğu sorulara göstereceğim. Ama bunlardan daha fazla olduğunu bilin. Harran Üniversitesi bir soru sormuş. Zor veya kolay. Çıkıyor mu çıkmıyor mu? Biz bunu tartışıyoruz. Veya çıkıyorsa biz bunu sona bırakmamız doğru mu? Mesela iki bin on dokuz soru sormuş. Yine K T Ü iki bin on sekiz, hani geçmiş yıllarda çıkmıyor diyen arkadaşlara bu da bilgi olsun. iki bin on altı on beşlerde bile sorulmaya başlamıştı problem. O yüzden sadece her üniversite sormuyordu ama artık her üniversite üç, dört, beş soru soruyor. altı veya yediye kadar çıkıyor. Harran Üniversitesi'ye bakın arkadaşlar. Bir soru sormuş ve bu, bu soruyu yirmi bir, yirmi iki ve yirmi üçüncü sorulara bakarak cevap verin demiş. Yani üç soru bir soruya bedel. Yani bu soruyu çözebileceksen, çözebilirsen üç soruyu çözeceksin, cevaplayacaksın. Önce bu tabloyu anlayacaksın, üç soru cevaplayacaksın. Sorular zor veya kolay eleştirisini yapmıyorum bakın. Konuların bilinmesi gerektiği ve sınavda çıkıyor olduğunu göstermek istiyorum. Hemen birkaç bölüm daha açmak isterim size. Bakın. Göstermek için özellikle. Bu arada ben Metropol'ü kullanıyorum. Daha önce de söylemiştim.
E, kitabı öneriyorum. Bakın iki bin on yedide gelmiş. Yine bir, e, kesir problemleri. Yine iki bin on yedi Karabük sormuş. Karabük yine bir tane daha sormuş. Anadolu Üniversitesi sormuş. Hani bunlar eskiye, e, yakın sorular. Yani şöyle söyleyeyim. Yeni iki bin sekiz, iki bin on sekiz, iki bin on dokuza kadarki sorular burada var. Hepsi olmasa da mümkün oldukça var. Fakat gel gelelim bizim biraz daha iki bin yirmiye bakarsak gelin onu. Şimdi arkadaşlar bakın mesela Yıldız Teknik iki bin on dokuz, iki bin yirmide de var, iki bin on dokuzda da var. Gösterelim. Mesela bir yüzde problemi sormuş on yedinci soruda. Yine buraya baktığınız zaman bir tane kümelerin, e, problem tarzındaki soru tipinden sormuş. yirmi bire baktığımız zaman yaş sormuş. yirmi ikiye baktığımız zaman hız sormuş. dört tane soru gelmiş. Ki bu soru dediğim gibi dört hiç çıkmayan da olabilir. Ama ben genel üniversitelerde çıktığını söylüyorum. Yani bu sayı beş, altı, yediyi bulabiliyor. Yani hiç çıkmayabilir ama genelde üç ve dört bekleyin. En fazla olsa olsa altı yedi çıkabilir. Ama bunu dediğim gibi sona bırakmak risklidir. Herkes yapamaz. O yüzden herkesi aynı statüye koyup son dakika bırakıyorsa birileri burada öne almasını, belki mat iki ile problemleri aynı anda işlemesi doğru olacaktır. Çünkü t-, öbür takdirde nasıl bu farkı kapatacak? Bazen bana arkadaşlar geliyor söylüyor, hocam işte biz konular hem mat bir hem mat ikiyi görüyoruz hem problemleri görüyoruz. Bu da olmaz. Yani mat biri bitirdikten sonra mat iki problemler olabilir. Ama problemleri sonraya bırakmak, hiç ele almamak yanlış bir düşünce. Eğer siz kendiniz de çalışıyorsanız problemleri öne alın. Metropol kitabını alın. Çalışmaya başlayın. Dediğim gibi önemli, sınavda çıkıyor arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Sadece bir uyarıdır. Kritik bir zamandayız. Şimdi başladıysan anca iki aya toparlarsın bu, bu problemleri. O yüzden başla ve bitir. Ee, pişmanlık duymayasın. Görüşmek üzere.